Derya Kömürcü, C H P gerçekten birinci parti olabilir mi? Kamuoyu araştırmalarının açıkça ortaya koyduğu üzere A K P'nin seçmen desteğinde ciddi bir gerileme yaşanıyor. Son birkaç ayda A K P'nin oy oranının yüzde otuzun da altında ölçülmeye başlamasıyla birlikte bu partinin yirmi yıldır domine ettiği Türkiye siyasetindeki birinci parti olma konumunu yitirip yitirmeyeceği tartışılmaya başlandı. Son seçimden yani yirmi dört Haziran iki bin on sekizden bugüne A K P'nin on iki puanın üzerinde, M H P'nin beş puana yakın oy kaybettiği görülüyor. İktidar blokunun kaybettiği oranda bir artışın muhalefet tarafına yükseliş olarak yansımıyor olması çeşitli yorumları da beraberinde getiriyor. Aynı oranda bir yükselişin muhalefet tarafında yaşanmıyor olması muhalefetin oylarının artmadığı anlamına gelmiyor. Hem C H P'nin hem İYİ Parti'nin hem de diğer muhalefet partilerinin oyları artıyor. Hatta örneğin C H P özelinde bugün belki de esas tartışmamız gereken bu partinin önümüzdeki seçimden birinci parti olarak çıkıp çıkamayacağı olmalı. Bu hem C H P açısından hem de genel anlamda muhalefet açısından önemli bir soru. Öncelikle böylesi bir hedef ve imkanın söz konusu olması iktidar blokunun çok çeşitli avantajlarına rağmen psikolojik üstünlüğün çok daha güçlü bir biçimde muhalefete geçmesine katkı sağlıyor. İkincisi ve daha önemlisi C H P'nin birinci parti konumuna yükselmesi, siyasetin yeniden inşa edileceği seçim sonrası süreçte bu partinin oynayabileceği kritik rolü güçlendiren bir etki yaratacaktır. Dahası C H P'nin birinci parti olması kendi solunda yeni bir kanalın açılması ve bu sol dalganın A K P sonrası sürecin helalleşme, hesaplaşma dengesi üzerinde etkili olması açısından son derece önemli görünüyor. Peki C H P gerçekten önümüzdeki seçimden birinci parti olarak çıkabilir mi? Sorunun kısa yanıtı evet. C H P'nin önümüzdeki seçimden birinci parti olarak çıkma olasılığını kuvvetlendiren çeşitli imkan ve fırsatlar söz konusu. Bu imkan ve fırsatların bir kısmı C H P'ye dışsal, bir kısmı da doğrudan C H P ile ilgili. Öncelikle A K P'nin oy oranının geldiği seviye, C H P bir türlü aşmayı başaramadığı yüzde otuz barajına takılıp kalsa bile bu partinin birinci parti olmasını sağlayabilir. Ancak seçim sürecine girildiğinde bundan çok daha ciddi ve etkili fırsatların C H P'nin önüne çıkacağını da görmek gerekir. C H P'nin iktidar blokundan kopan seçmenlerin desteğini alıp alamadığı tartışmasına girmeden önce bunun kadar önemli iki seçmen kümesinin siyasal tercihlerini analiz etmenin oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Birinci küme, önümüzdeki seçimde ilk kez oy kullanacak genç yeni seçmenler. İkincisi de son seçimde kaybetme psikolojisi, inançsızlık ya da sisteme tepki sebebiyle sandığa gitmeyerek oy kullanmamış seçmenler. Türkiye gibi son derece kutuplaşmış bir siyaset ortamına sahip ülkelerde siyasi tabloyu değiştirmek için ilk kez oy kullanacak ve oy kullanma hakkı olduğu halde sandığa gitmeyenlerin tercihini etkilemek son derece önemlidir.
Çünkü kimlikleri doğrultusunda kutupların içine hapsolmuş seçmenlerin bir kutuptan diğerine geçmesini sağlamak, daha önce oy kullanmamış birinin tercihini değiştirmekten her zaman daha zordur. Genç yeni seçmen. Yaptığımız araştırmalar C H P'nin on sekiz ila yirmi iki yaş aralığındaki ilk kez oy kullanacak genç seçmenler arasında açık ara birinci parti olduğunu gösteriyor. Önümüzdeki seçimde toplam seçmenin yüzde onundan fazlasını oluşturmasını beklediğimiz bu genç seçmen kümesi, ülke ortalamasının yaklaşık olarak on puan üzerinde bir destekle C H P'yi destekleme eğiliminde. Oy kullanmayanlar. yirmi dört Haziran iki bin on sekizdeki son milletvekilliği seçiminde oy kullanmadığını ifade edenler için de kaybetme psikolojisi, inançsızlık ya da sistemi protesto etmek için sandığa gitmeyen bir grup seçmenin A K P'nin kaybetme ihtimalinin oluşmasıyla birlikte yeniden oy kullanma motivasyonu kazandığını ve bu küme içinde de en çok desteğin yine C H P'ye yöneldiğini ölçüyoruz. Muhalefet açısından hem ilk kez oy kullanacak genç seçmenlerin hem de geçmişte oy kullanmamış olanların sandığa gitmesini sağlayacak hazırlıkları yapmak kritik önemdeki konulardan biri. İktidar bloku seçmeni. İddia edilenin aksine A K P ve M H P'ye oy vermiş seçmenlerden C H P'ye hiç de küçümsenmeyecek oranda oy geçişi olduğunu gözlemliyoruz. Şöyle ki dört yıl önce A K P'ye oy verdiğini söyleyen yüz seçmenden sadece yüzde elli beşi A K P'yi desteklemeye devam ederken altısı C H P'yi, beşi İyi Parti'yi, beşi M H P'yi, ikisi DEVA'yı, biri H D P'yi destekleme eğiliminde. Geri kalanlar kararsız, oy kullanmayacak ve diğer partiler şeklinde dağılıyor. A K P'nin son seçimde aldığı oy oranını göz önünde bulundurduğumuzda C H P'nin oy oranına iki puanın üzerindeki katkının bu seçmen kümesinden geldiğini tespit edebiliyoruz. Kürt seçmenler. İl bazlı yaptığımız araştırmalar C H P'nin Kürt illerinde oy artışı değil, adeta bir oy patlaması yaşadığını gösteriyor. Kuşkusuz yüzde iki olan oy oranını yüzde on on beş aralığına çıkardığı bir ilde C H P hala milletvekili çıkarmakta zorlanıyor olsa da ülke genelindeki oy oranına daha önce hiç olmayan bir katkı sağladığını da göz ardı etmemek gerekir. Bununla birlikte ev kadınlarının hala C H P'nin en güçsüz olduğu seçmen kümesi olduğunu vurgulamak gerekir. Aile destekleri sigortası gibi doğrudan ev kadınlarına hitap eden bir projenin bu seçmen kümesine doğru bir biçimde aktarılamıyor olması, C H P'nin arzu ettiği sıçramayı yapamıyor olmasının temel sebeplerinden biri olarak değerlendirilebilir. Ankara'da dile getirilen yukarıdan bir vaat olarak değil, yüz yüze ilişki kurularak doğru bir biçimde aktarıldığı takdirde önümüzdeki süreçte C H P'nin oy oranına en büyük katkıyı sağlama potansiyelinin bu derin yoksullaşma ortamında aile destekleri sigortası olduğu görülüyor. Sonuç olarak Kemal Kılıçdaroğlu faktörü, Cumhurbaşkanı adayının C H P'li olma ihtimali, C H P'li büyükşehir belediyelerin olumlu etkisi, seçim sürecinde Cumhurbaşkanı adayının belli olmasıyla birlikte parti örgütünde ortaya çıkacak sinerji gibi şu an ölçemediğimiz unsurları hesaba kattığımızda C H P'nin önümüzdeki seçimden birinci parti olarak çıkma ihtimalinin hiç de küçük olmadığını söyleyebiliriz. Derya Kömürcü.